Selam arkadaşlar, bugün dört üç üç dizilişi hakkında konuşacağım. Bu diziliş özellikle eFootball'da çok etkili bir strateji. dört üç üçte takımımız iki stoper, iki bek, üç defansif orta saha, iki kanat oyuncusu, bir santrfordan oluşuyor. İlk olarak bek oyuncuları savunmada oldukça önemli bir rol üstleniyor. Beklerin hücuma katkı sağlamamaları gerekiyor. Bu yüzden onlara bireysel talimatla defans verilmelidir ve oyun tarzı olarak savunmacı bek seçilmelidir. Bek oyuncuları savunma görevine odaklanarak rakip kanat oyuncularına karşı etkili olmalı ve hücumu desteklemek yerine savunmayı ön planda tutmalıdır. Orta sahada ise üç defansif orta saha oyuncusu bulunur. Bunlardan biri orkestra şefi gibi takımın oyununu yönlendiren oyuncudur. Diğer iki oyuncu ise ön libero olarak savunmaya yardımcı olur, top kazanır ve oyunu hızla ileriye taşır. Kanat oyuncuları ise bu dizilişin en önemli hücum hattını oluşturur. Kanat oyuncuları hızlı, top kontrolü güçlü ve çevik olmalı. Çünkü kanat oyuncuları rakip savunmanın arkasına sızarak etkili ortalar yapmalı, şutlar atmalı ve takım için pozisyon yaratmalıdır. Ayrıca ayak dışı vuruşlar veya plaseci vuruşlarıyla rakip kaleye tehlikeler yaratabilmelidirler. Bireysel talimatlarla kanat oyuncularına kontra hedefi vererek hızlı hücumları daha verimli hale getirebilirsiniz. Son olarak santrfor bu dizilişte belirleyici bir oyuncudur. Santrfor'un hızlı, fırsatçı ve golcü özelliklere sahip olması gerekir. Aynı zamanda hava toplarında üstünlük sağlamalı çünkü kanatlardan gelen ortalarda etkili olmak bu dizilişte önemli bir avantajdır. Victor Osimhen gibi bir oyuncu hız, güç ve hava toplarındaki üstünlüğüyle bu taktiğe mükemmel uyum sağlar. Özetle dört üç üç dizilişi kanatlar üzerinden hızlı hücum yaparak ve santrforun bitiriciliğiyle rakip savunmayı aşmak için mükemmel bir stratejidir. Bekler defansif talimatlarla savunmaya odaklanarak savunmacı bir oyun tarzı sergilerken kanatlar ve santrfor hücumda etkileşimi arttırır ve golleri getirir. Başka eFootball taktik videoları için abone olmayı unutma.